Arkadaşlar herkese merhabalar. Otomobil Tutkum kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün yanımızda 2010 model Audi A3 var. Evet, bu benim aracım. Aracı yaklaşık bir ay önce aldım ve hemen çekmedim videosunu. Çünkü bayağı bir kullanayım. Kullandıktan sonra edindiğim tecrübeleri size çok rahat bir şekilde anlatayım diye biraz bekledim. Hatta bir aydan fazla oldu. 1,5 ay kadar oldu aracı alalı. Bu araç 1.6 litrelik atmosferik motora sahip. 7 ileri S-Tronic şanzımanlı 2010 model Audi A3. 102 beygir güç ve 148 Nm tork üreten bir otomobil. Ve düz motor olduğu için LPG'ye de gayet uyumlu bir araç. LPG de taktırdım aldıktan sonra, onun da detaylarını zaten sürüş esnasında sizlere anlatırım. Evet, araçtan genel olarak bahsetmek gerekirse öncelikle her zaman olduğu gibi dış tasarımından başlamak istiyorum. Aracın ön yüzüne baktığımızda o yıllarda üretilen diğer Audi modelleriyle çok benzediğini görebiliyorsunuz. Hani Audi o yıllardaki A4 ile ya da A5 ile A6 ile çok benzer bir ön yüze sahip araç. Bu araç 1996 yılında aslında ilk üretilmeye başlandı ve diğer premium marka otomobillere de bir ön ayak oldu aslında. Hani C segmenti hatchback bir otomobili daha önce hiçbir premium marka üretmemişti. Audi A3 ürettikten sonra Mercedes A serisi ve BMW'nin 1 serisi de üretilmeye başlandı hemen ardından. 1999 yılından 2002 yılına kadar birinci nesil, 2002 yılından daha doğrusu 2002 yılında tanıtılıp 2003 yılında piyasaya çıkan ve 2003 yılından 2012 yılına kadar yaklaşık 9 sene boyunca üretilen bu ikinci kasa. Bu aracın üretildiği yıl bandında Golf'ün 4'ü, 5'i ve 6'sı 3 nesil Golf üretildi ama sadece bir nesil Audi A3 üretildi. Ama tabii ki birkaç kere makyajlandı bu otomobil. İlk olarak 2005 yılında bir makyaj aldı. Zaten makyajla beraber 5 kapılı hatchback versiyonu üretilmeye başlandı. Daha önce bu araç sadece tek kapılı olarak kupe bir hatchback araç olarak üretilmeye başlandı. Daha sonra Sportback adı altında 5 kapılı versiyonları, 4 kapılı sedan versiyonları, hatta bu aracın kabriyosu bile üretildi zamanında. 5 kapılı hatchbackler Sportback olarak geçiyor biliyorsunuz. A5'lerde de normal A5'ler 2 kapılıdır. A5 Sportback'ler 4 kapılıdır. Bunlarda da normal A3'ler 2 kapılı, A3 Sportback'ler 5 kapılı hatchback versiyonlarına verilen isim. Aslında yan taraftan baktığımızda otomobile böyle hatchback ile station wagon arası bir görünüme sahip. Çünkü C sütununda yer alan büyük bir cam var. Bu camdan dolayı biraz station wagonları da andırıyor ama tabii ki bu hatchback bir otomobil. Burada halojen farlar var. Tabii ben alır almaz öncelikle ilk yaptığım iş sarı farları söküp, sarı ampulleri söküp onun yerine beyaz xenon ampuller takmak oldu. Akşam eğer bir fotoğrafını çekersem onu da videoya koyarım. Alt tarafta bunda sis lambaları yok çünkü bu Attraction paket. Üst paketlerinde sis farları geliyor. Bunda mevcut değil.
Evet, aracın yan tarafına geldiğimizde gördüğünüz üzere gayet güzel, orantılı bir otomobil olduğunu görebiliyorsunuz. Bu C sütunundaki cam sayesinde station wagon gibi görünen ancak hatchback olan bir otomobil bizleri karşılıyor. Ve burada aracın eksi yönlerinden bir tanesi olan eski usul geleneksel kapı kollarımız mevcut. Çekmeli değil bunlar. Tabi baktığınız zaman Golf'lerde çekmeli olarak geliyor ama A3'lerde hala 2010 yılında böyle geleneksel kapı kolları kullanılmış. Aynalara baktığımızda gayet büyük bir aynamız bizleri karşılıyor ve tabii ki burada sinyal lambalarımız var. Evet, aracın arka tarafına geçtiğimizde burada gördüğünüz gibi arka bagaj kapağına taşan büyük stop lambalarımız bizleri karşılıyor. Burada kocaman bir Audi amblemi ve plakalıkta yine bagaj kapağında. Burada arka park sensörlerimiz yine mevcut. Sol tarafta bir adet egzoz çıkışımız var. Ve aracın sileceği de tabii ki hatchback olduğu için arka camda bir sileceğimiz mevcut ve sileceğin fıskiyesi şu iç tarafında. Yani normalde araçlarda yukarıda ya da aşağıda bir yerde oluyor. Burada sileceğin içinde bir fıskiye mevcut. Ayrıca ön taraftaki fıskiyeler de yine gözde görünmüyor. O da kaputun iç tarafına yerleştirilmiş durumda. Evet, aracın arkasına geçmişken isterseniz bir bagaja da bakalım. Evet, gayet ağır bir bagaj kapağı var aracın ama kolay bir şekilde açılıyor. Bagaj kapağı ağır olmasına rağmen amortisörler gayet işini güzel yapıyor. Burada kalın bir pandizotumuz var. Bu gayet sağlam ve komple halı kaplı bir bagajımız mevcut. Tabii ki şu an bagajım dolu. 60'a 40 katlanan bir arka koltuğumuz var. Bagajın da iç tarafı yine komple halı kaplı. Aslında bagajın alt tarafında normal şartlarda bir stepne mevcut. Ancak bizim aracımızda simit tüp olduğu için stepnemiz şu an araçta mevcut değil. Ben de az önce stepneyi çıkardım. Evet, aracın bagaj hacmi 370 litre. Baktığınız zaman 2003 yılında üretilen bir otomobil 2012 yılına kadar sadece makyaj geçirdi. 2012'ye kadar kasa yenilenmedi. O yüzden 2003 yılında üretilen bir C sınıfı hatchback araca kıyasla büyük bir bagaj hacmi olduğunu söyleyebiliriz. Tabii günümüzde 480-460 litrelere gelmiş durumda C segmenti araçların bagaj hacmi ama yine dediğim gibi 2003 yılını baz aldığımızda o yıllara göre gayet büyük bir bagaj bizleri karşılıyor. Evet, bagajdan da anlatacaklarımız bu kadar. Şimdi isterseniz yavaş yavaş bir arka koltuklara geçelim. Daha sonra da aracın kokpitine geçeceğiz. Şimdi aracın arkasına geçiyoruz. Şimdi geldik aracın arka tarafına ve belki de bu aracın en zayıf noktalarından bir tanesi. Diz ve baş mesafesi olarak herhangi bir sıkıntısı yok ama bir kol dayamamız maalesef yok.
Diz mesafesine geldiğimiz zaman şurada aşağı yukarı 3 parmaklık bir diz mesafesi var. Ön koltuk bana göre ayarlı, boyum 1.80 ve yine C segmenti bir hatchback araçta 3 parmaklık bir diz mesafesi gayet iyi. Baş mesafesi neredeyse bir karış baş mesafesi var. Baş mesafesi çok çok iyi zaten. Bu tarafta bir küllüğümüz var. Burada da bir küçük gözümüz var. Herhangi bir havalandırma söz konusu değil. Burada orta büyüklükte bir şaft tünelimiz var. Üçüncü kişi aslına bakarsanız burada rahat bir şekilde oturabilir. Ayaklarını sağa ve sola koymak şartıyla. Koltuk arkalarında herhangi bir gözümüz mevcut değil. Dediğim gibi kol dayamamız mevcut değil ve kapı içlerinde maalesef herhangi bir cep yok. Baktığımız zaman arka tarafta da ekstra ayrı bir ışıklandırmanın olduğunu görüyoruz. Bu da yine artılardan bir tanesi. 4 tane tutacak var. Sağda ve solda 2 tane askılığımız mevcut. Yani kullanışlılık bakımından fena değil ama işte dediğim gibi tabii o yıllarda havalandırmamanın olmaması da çok normal. Ama koltuk arkalarında cep, kol dayama yok ve arka kapılarda da maalesef herhangi bir kapı içi gözü mevcut değil. Evet, arka koltuktan da sanırım anlatacaklarım bu kadar. Şimdi isterseniz gelin aracın kokpitine geçelim, bir içine bakalım, daha sonra da sürüşüne geçelim. Hadi. Evet, şimdi aracın asıl önemli noktası olan şoför mahalline oturduk. Baktığımız zaman araç gerçekten premium olduğunu hissettiriyor her açıdan. Baktığınız zaman üst taraflar yumuşak malzemeyle kaplı. Tabii çok böyle pamuk gibi yumuşak değil ama yine de yumuşak bir malzeme. Burada yine klasik o yıllardaki Audi'lerden gördüğümüz gibi, hatta bundan sonraki yeni nesil Audi A3'lerde de gördüğümüz yuvarlak klima menfezlerimiz var. Bunlar şöyle sağa sola yukarı aşağı ayarlanıyor. Aynı zamanda açıp kapatmak için şu üstteki metal tarafı sağa sola getirmeniz yeterli oluyor bunun için ve çok şık görünüyor gerçekten. Aynı zamanda torpido gözümüz de yine metal açma kolları sayesinde yine içeriye hareket katmış yerlerden bazıları. Audi'nin orta konsoluna geldiğimizde burada Attraction pakette sistemimiz mevcut. Bu 3 satırlı gayet kullanışlı güzel bir sistem. CD çaları var. Burada herhangi bir AUX girişi yok. Tabii ben yaptırdım, arkadan bir kablo çektirdim AUX için. Ama normalde bazı paketlerde şu çakmaklığın yan tarafında bir AUX girişi mevcut oluyor Audi A3'lerde ama bu burada maalesef yok. Çift bölgeli otomatik klimamız mevcut. Dijital klima. Bu da yine hani boş paket olmasına rağmen yine premium araçtan beklenecek özelliklerden bir diğeri dijital klima. Klimanın arkasında hemen şurada bir adet gözümüz mevcut. Küllük olarak da kullanılabilir ama tabii ki biz bunu normal göz olarak kullanıyoruz. Arkasında S-Tronic vitesimizin vites kolu mevcut. P, R, N, D ve S modu da burada mevcut. Sağ tarafa D konumundayken sağ tarafa attığımızda manuel moda alabiliyoruz. Burada sağ ve sol tarafta böyle bir tasarıma gitmişler. Bunun sayesinde şuraya Eşyalarınızı koyduğunuzda sağa sola düşmesini engelleyen bir tasarım aslında. Hemen arkasında bir adet çakmaklığımız var. Çakmaklığın arkasında uzun ince bir gözümüz mevcut. Burada el frenimiz var ve onun hemen arkasında güzel bir kol dayamamız mevcut. Kol dayamanın hemen altındaysa şunu şöyle yapalım. Bir adet şöyle sürgülü gözümüz mevcut. Bu aslında bir bardaklık ama o kadar ergonomik olmayan bir yere yapmışlar ki bardaklığı. Elinizi uzatmak, oradan bir şey içmek zor ve kol dayama açıkken, daha doğrusu şu konumdayken orada herhangi bir şey koymak imkansız zaten. Ben de oraya şöyle bir çözüm buldum. Onu da size göstereyim. Şöyle bir bardaklık aldık. Şöyle koyuyoruz bunu, rahat rahat yolculuk edebiliyoruz. Evet, dediğim gibi zaten araçtan genel olarak çok memnunum. Negatif özelliği benim için birinci derecedeki negatif özelliği bu saklama gözlerinin eksik oluşu. Ama baktığınızda şöyle bırakayım bunu. Torpido gözümüz gayet büyük ve halı kaplı, ışıklandırmalı. O yönden yani eşyalarınızı sağa sola koyabiliyorsunuz ama günlük kullanımda mesela Golf'lerde burada iki adet bardaklık var bildiğiniz gibi ama buraya koymamışlar. Daha çok spor otomobil olarak tasarlandığı için, iki kapılı kupe bir otomobil olarak tasarlandığı için ilk çıktığında böyle şeyler biraz eksik kalmış maalesef. Onun haricinde normal şartlarda üst paketlerde şurada bir tuş var ve yol bilgisayarına bu tuştan ulaşabiliyorsunuz. Burada maalesef yok ama şunu çıkarıp tuşlu bir kol aldığınızda direkt yol bilgisayarı aktif oluyor zaten. Aracı istediğiniz gibi doldurabiliyorsunuz. Direksiyondan herhangi bir kumandamız mevcut değil ama tuşlu bir direksiyon taktığınız zaman onlara da erişebiliyorsunuz. Bu araçta bir otomatik far sensörü, otomatik yağmur sensörü mevcut. Yine boş olmasına rağmen yine güzel özellikler bunlar. Ve onun haricinde malzeme kalitesi de genel olarak çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Hani bir Golf'ten baya baya iyi. Hani o yıllarda üretilmiş Golf'ü baz alırsak çok çok iyi. Evet, şimdi içinden de yeteri kadar bahsettiğimize göre yavaş yavaş sürüşe geçebiliriz. Aracın direksiyonuna oturduğunuzda ilk başta tabii ki hani bu Volkswagen Golf'le platform kardeşi olabilir. Evet. Ama kesinlikle malzeme kalitesi ve sürüş hissiyatı açısından hani Golf ne kadar iyidir? Bu da tabii ki Golf'ün daha da lüks versiyonu olduğu için gerçekten hani Golf'ten çok daha güzel bir sürüş zevki var araçta. Onu söyleyebilirim. Motorundan bahsedecek olursak zaten dışarıda da biraz bahsetmiştim. 1.6 litre atmosferik bir motorumuz var. Bu motor 102 beygir güç ve 148 Nm tork üretiyor. Baktığımız zaman gayet mütevazi bir güce sahip aslında motor.
Ama DSG'nin de etkisiyle, tabi Audi'deki adıyla S-Tronic, S-Tronic'in etkisiyle araç çok lineer bir şekilde hızlanıyor. Hani hem konforlu hem de sportif bir şanzıman olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki şanzımanın S konumu da var. S konumuyla birlikte vites geçişleri daha da hızlı hale geliyor. Zaten hızlı olan vites geçişleri daha da hızlanıyor. Hani bildiğiniz gibi DSG zaten piyasadaki çift kavramalı şanzımanlar arasında belki de en iyisi. Vitesin şöyle de bir artık dezavantaj mı avantaj mı ona siz karar verin. Aslında konfor bakımından avantaj, tüketim bakımından da avantaj. Hani siz daha 40-45 km hızla giderken 6. viteste, hatta bazen yani 50'deyken 7. viteste oluyor araç. Hani bu da ani hızlanmalarınızda mesela 50 ile giderken birden gaza yüklendiğiniz zaman vitesi böyle 2'ye 3'e indirmek için biraz zamana ihtiyaç duyuyor DSG. Ama bir yandan da hani sürekli o hızda devam edeceğiniz zaman gayet ekonomik bir sürüş elde etmiş oluyorsunuz. Çünkü sürekli sizi 1500 devirlerde tutmaya özen gösteriyor. Spor modu aldığınız zaman direksiyonda ve gaz tepkilerinde herhangi bir fark olmuyor. Tabii ki o daha spor otomobillerde olan bir şey ve daha pahalı otomobillerde olan bir özellik. Ancak vites geçişleri biraz hızlanıyor. Zaten hızlı olan vites geçişleri spor modda bayağı bir hızlanıyor ve sizi sürekli yüksek devirde tutuyor. Bu araç da maksimum torkunu yanlış hatırlamıyorsam 4600 devirde veriyor. Maksimum beygir gücünü de, evet hemen kopya çekiyorum. Maksimum beygir gücünü 5600 devirde, maksimum torkunu da 3800 devirde veriyor otomobil. Yani baktığınız zaman aslında yüksek devirlerde kullanmanız gereken bir otomobil. Ama şanzıman buna tabii ki pek izin vermiyor. Sürekli sizi düşük devirlerde tutuyor. Öyle ki 7. viteste 130-140 km hızla giderken daha 3000 deviri geçmemiş oluyorsunuz. Bu da gerçekten ekonomik kullanıma olanak sağlıyor. Gelelim şimdi tüketime. Bu otomobil hani atmosferik benzinli bir otomobil, bir de otomatik vites olunca az yakmasını beklemiyoruz zaten. Ama şöyle bir durum var. Uzun yolda gerçekten az yakıyor. Hani uzun yolda sabit hızlarda 7 ileri şanzımanın da katkısıyla gayet ekonomik bir şekilde hareket ediyorsunuz. Ama şehir içinde yani 9-10 litrelerin altına pek inmesi mümkün değil. Ama araç 1.6 düz motor olduğu için LPG'ye de en uyumlu motorlardan bir tanesi. Yani piyasada LPG ustalarının da en sevdiği motor budur. 2 saat içinde LPG'nizi takarlar, ayarlarınızı yaparlar ve uzun süre motora da hiçbir zarar vermeden LPG'yi kullanmaya başlayabilirsiniz. LPG'yi taktıktan sonra tabii ki yeni nesil LPG'lerde bildiğiniz gibi öyle performansa falan çok negatif etkisi yok LPG'nin.
Gayet güzel bir şekilde aynı LPG'siz sanki normal benzindeymiş gibi kullanabiliyorum. LPG hakkında bilgi almak isteyen olursa da yine yorum kısmına yazarsa elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Ve hatta isterseniz LPG ile ilgili bir video da çekebiliriz. Öyle LPG hesaplaması yaptım. Tabii ki LPG'deyken %15, %20 civarı daha fazla yakıyor araç. Ama 3'te 1'de fiyat avantajı olduğu için LPG bayağı bir avantajlı oldu. Bir İzmir'e gittim geldim, bir İstanbul'a gittim geldim. İzmir'deyken Muğla'ya gidip geldik. İstanbul'da bayağı bir kullandık arabayı. 147.000 kilometrede aracı aldım. Şu an araç 156.000 kilometrede, 9.000 kilometre olmuş aracı alalı. Bir ayda 9.000 kilometre yapmışım. Bu 9.000 kilometrede LPG'nin parasını zaten çıkarmış olduk. Hani eskiden LPG'yi taktığınız zaman hem LPG fiyatları çok düşüktü, hem LPG sistemleri pahalıydı. Öyle olunca bir 30.000 kilometre, 25-30 bin kilometrede kendini amorti ederken şu an 7-8 bin kilometrede, 9 bin kilometrede kendini amorti ediyor zaten LPG. LPG'den de bahsettikten sonra şimdi aracın konforuna geçmek istiyorum. Aracın konforuna geçtiğimiz zaman yol sesi neredeyse hiç yok. Yalıtım gerçekten çok güzel. Motor gürültüsü 1.6 atmosferik bir motordan beklendiği üzere biraz sesli. Tabii ki TSI'lar falan çok daha sessiz çalışan motorlar. Bu normal bildiğiniz 1.6 düz motor. Birazcık sesli çalışıyor ama normal böyle hızınızı aldıktan sonra çok fazla gaz yapmadığınız sürece çok konforlu gidiyorsunuz. İşte dediğim gibi hep uzun yol yaptım arabayı aldığımdan beri ve bu uzun yollarda 130'la 140'la giderken gerçekten çok konforlu hissettim. Ve ortalamada 6 litreler civarı bir yakıt yaktım. İlk kalkışlarda hani araç birden 2'ye geçtiği zaman hiç hissetmiyorsunuz. Ya zaten hiçbirinde hissetmiyorsunuz da hani konfor açısından söylüyorum. Hani öyle bir hızlanması var ki aracın. Tabii ki araç güçlü bir otomobil değil, bildiğiniz gibi 102 beygir. Ama gayet lineer bir şekilde hızlanmanızı sağlıyor şanzımanla birlikte. Bu konuda konfor hakkında diyeceğim bir şey yok. Tabii ki rüzgar sesinden bahsetmek gerekirse orada birazcık 130'dan sonra içeri almaya başlıyor. O da şuna yoruyorum onu. Tabii bu 12 yıllık bir otomobil sonuçta. 12 yılda cam fitillerinin, kapı fitillerinin biraz yıpranması sonucu rüzgar sesinin içeri çok geldiğini söyleyebilirim. Büyük ihtimal fitilleri falan yenileyince daha da konforlu bir yolculuk yapıyor olacağız. Koltuklara gelecek olursak koltuklar gayet rahat. Derinlik ayarları ileri geri, çok yükseğe ve çok alçağa konumlandırabiliyorsunuz. Direksiyonun yine alçaklık, yükseklik ve derinlik ayarları mevcut. Oturuş pozisyonunuz mükemmel. Görüş açılarınıza değinecek olursak yine burada elektronik kendi kendine kararabilen bir dikiz aynası mevcut. Aynanın büyüklüğü gayet güzel. Aynadan bütün arka cama hakimsiniz. Bu araç Attraction paket.
A3'lerin dolusu değil. Ama buna rağmen baktığınız zaman araçta arka park sensörü, otomatik far ve yağmur sensörü var. Bu da çok iyi bir özellik mesela. Hani premium aracın farkı da bu işte. Hani boşuna alsanız bile diğer otomobillerde en dolusunda elde edeceğiniz özellikleri burada elde edebiliyorsunuz. Onun haricinde negatif özelliklerinden yine bir tanesi yol bilgisayarı yok bu otomobilde. Hani çok kolay bir şekilde açtırabiliyorsunuz yol bilgisayarını. Hız sabitleyicimiz yok. Yine ona da bir kol alıyorsunuz. Aslında aracın içinde yazılımsal olarak hepsi mevcut ama donanımsal olarak o tuşlar yok. Hani Alman arabalarında biliyorsunuz BMW'lerde de böyledir. Boşlarında hiçbir şey yoktur ama kendiniz çok rahat bir şekilde doldurabilirsiniz. Bu araç da aynı o şekilde çok rahat bir şekilde doldurabiliyorsunuz otomobili ve ben de doldurmaya başladım. Daha da dolduracağım ve bir video çekmeyi düşünüyorum bununla ilgili, hem maliyetler açısından hem de aracın özellikleri açısından. Fiyat. Evet, fiyat var. Aracın fiyatı, şimdi tabii ki ben bu aracı çekmeden önce birkaç video izledim araçla ilgili. Böyle 2-3 sene önce çekilen videolar ve baktığımda gerçekten hüzünlendim. Araba 65-70 bin liralar bandındaymış 2018'in ortalarında filan. Şu an 2022 yılındayız ve aracın fiyatı şu an 350-400, hatta düşük kilometrede kazasız belasız bir şey arıyorsanız 430-440 bin liralara kadar çıkıyor. Böyle yani aracın fiyatı bu şekilde. Şu an 400-450 bin liralara. Aslına bakarsanız birkaç yıl yeni Egea fiyatına, hani benim için birkaç yıl eski olsun ama premium bir araba olsun diyorsanız Audi A3'ü çok rahat bir şekilde tercih edebilirsiniz. Ve yürütme maliyetlerine baktığınız zaman da Golf'ten çok farklı değil. Hani genelde insanların aklında şöyle bir soru işareti oluyor premium araçlara geçerken. Ya işte araç tamam uygun fiyatlı da hani bir farı kırılırsa şu kadar para, bir yerinde sorun çıksa şu kadar paraya çözeceğim diye. Ama bu araçta öyle bir şey yok. Genel olarak yedek parçası Golf'le aynı, özellikle motor mekanik. Onun haricinde dış aksamları da her yerde bulunan parçalar zaten çok yaygın bir şekilde satıldı ülkemizde otomobil. Ustasını da çok rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz. O yüzden premium olsun ama bana çok masraf çıkarmasın. Masraf çıkarırsa da ucuz yollu çözebileyim diyorsanız Audi A3 tam size göre diyebilirim. Ve ben de biliyorsunuz hani o kadar süredir otomobil videoları çekiyorum. Onlarca otomobile bindim. Ve uzun bir araştırma sonucu A3 almakta karar kıldım. Hani siz de tabii ki araştıracaksınız, almadan önce bakacaksınız. Ama bence bu paralara alınabilecek şu an en mantıklı otomobillerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Evet, A3 testinden şimdilik bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz.